Kusura bakmayın Ali Bey, sizi de beklettim. Selma'yı arabaya kadar eşlik etmek zorundaydım.
Nasıl Selma Hanım, daha iyi mi?
İyi, daha iyi.
Ben böyle olmasını istemezdim Kenan Bey. Çok üzgünüm.
Rahat olun Ali Bey. Sıkılıp gerilecek bir şey yok.
Bana gösterdiğiniz bu ilgi, bu hassasiyet benim durumda olan bir insan için gerçekten çok memnuniyet verici ama bir şeyi gerçekten anlayamıyorum. Dışarıda bir sürü insan var. Benden çok daha deneyimli, benden çok daha yetenekli, bu işi bilen. Neden beni istiyorsunuz?
Ali Kaptan, daha önce de söylediğim gibi sizinle tesadüfen tanıştım.
Evet.
Kader. Ama sonrası hayat prensiplerimle ilgili. Ben haksızlığa tahammül edemiyorum Ali Kaptan. Çünkü ben de haksızlığa uğradım. Ve haksızlığa uğramış birini hemen tanırım. İş hayatım boyunca hep böyle insanlarla çalışmayı tercih ettim. Çünkü bu insanlarda para kazanmak ve mevki sahibi olmak gibi sıradan istek ve arzuların dışında başka bir hırs vardır. İçten gelen, doymayan ve hep kendini yenileyen bir hırs. Ve bu hırsla çalışanlar asla pes etmez, yenilmez. Şartlar ne olursa olsun, şöyle ya da böyle mutlaka kazanırlar Ali Kaptan. Mutlaka. İşte onun için sen.
Ee, olaylara çok basit ama çok farklı açıdan bakıyorsunuz. İlginç gerçekten. Yalnız Cemile bu işi kabullenmeyecektir.
Cemile Hanım her koşulda sizi hayatını mahveden biri olarak görüyor zaten. Ama burada çalışıp mevki ve prestij sahibi olursanız bence sizle ilgili fikri değişecektir.
Belki de inşallah öyle olur. Zaten şimdiye kadar daha iyi bir iş teklifi de almadım. Peki tamam, kabul ediyorum.
Nihayet. Çok memnun oldum ve teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Odanızı hazırlamaları için talimat vermiştim bile.
Öyle mi?
Bir iki saat hazır olur.
Peki sağ olun.
Ali Kaptan, biz sizinle sadece iş arkadaşı değil, aynı zamanda hayat müttefiki olacağız. Buna inanıyorum. Ve birlikte büyük işlere imza atacağız. Göreceksiniz.
İnşallah.
Geç bakalım Ali Kaptan.
Nasıl? Odanı beğendin mi?
Ne diyebilirim ki? Çok güzel.
Eğer beğenmediğin bir şey olursa ya da değiştirmeyi düşündüğün...
Yo yo sağ olun. Her şey çok güzel.
O zaman tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
İşte buldun Hikmet Karcı'yı. Ne yapacaksın?
Durun Ali Bey, Ali Bey lütfen böyle girilmez ki.
Tamam kızım, tamam. Öyle girer o. Sen çık. Peki. Otur.
İyi böyle.
Böyle paldır küldür girmeni neye borçluyum?
Cemile, geçmişimin sürekli suratıma vurulmasından bıktım, usandım artık, tamam mı? Anlıyor musun? Kenan Bey'in hakkında söylediklerini duydun. Geçmişi değiştiremem, yapamam. Ama unutturabilirim. Bu iş, çalışmak benim için yeni bir başlangıç. Ve ben çalışmak zorundayım.
Sana çok fırsat tanındı Ali, çok. Ama sen her seferinde sana verilen bu fırsatlar yüzünden bizi daha fazla pişmanlığa uğrattın. Tamiri olmayan kötülükler yaptın sen.
Bu defa öyle olmayacak Cemile. Tamam mı? Bu defa öyle olmayacak. Göreceksin. Hepiniz göreceksiniz. Herkes görecek. Olmayacak. Durmadan geçmişimi kafama vurup duruyorsun. Bu artık sende alışkanlık olmuş. Durmadan beni suçluyorsun.
Bak Cemile, haklısın. Haklı olduğun bin tane şey var. Ama bu haklı olmanın verdiği güven, dikkat et, senin gözlerini kör etmesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.